Herkese selamlar. Ben Sena. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Her Kimsenin ikinci ve son kitabını okuyarak maratonu sonlandırıyorum. <clears throat> Umarım e, güzel bir şekilde devam ediyordur. Çünkü öyle bir yerde bitti ki ilk kitap aynı gün içerisinde şu an. E, saati şöyle göstereyim. Gözüküyorsa. E, bir iki saat öncesinde ilk kitabı bitirdim. Bir yürüyüşe çıktım babamla birlikte. Sonrasında geldim ve ikinci kitabı şu an okuyacağım. Neler olacak bilmiyorum. Bakalım Başar ve Deva'yı neler bekliyor ve diğer takım üyelerini de. O zaman ben başlıyorum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Kapak çok güzel. Şu ikiliye bakın.
Her Kimsen kabulüm. Bedeninin ardındaki ruhun dokundu bana. Gerisi umurumda olsa karşına çıkar mıydım sanıyorsun? Anla bunu. Herkesin içinde açıldı kıza. Efsane. Efsane. Bu kadar net olacaksınız ya. Bu kadar net olacaksınız. Öyle uzatmanın ne mantığı var? Pat diye söylüyorsun. Hoşlandın mı? İlerliyoruz. Güzel gitti mi? T C kimlik ver abi. Bu kadar. Seda Sayan abla.
Başar Deva normal e, erkek kılığından çıkıp bunların yanına geldi.
Başar diyor ki değirmen altı için yaptıklarını görünce anladım. Sen takımı değil beni mahvetmek için gelmişsin.
Şu an sayfa yüz yirmi ikideyim. Ee, şey, Deva'ya çok güzel bir teklif geldi. Bu arada Deva'nın yaptığı e, işte bu erkek taklidinden sonra aslında <clears throat> baş antrenör yani koçları anlamış. Ama bilerek bir şey dememiş. Çünkü yurt dışından bir teklif geldiği için oraya gidecek ve değ- değirmen altının şu an herhangi bir sıkıntıya girmesini istemediği için e, Deva'nın kız olduğunu anlamasına rağmen sessiz kalmış. Aferin. E, tek anlayan akıllı herhalde oydu zaten. E, babasına e, işte kendi görevini devrediyor. Yine yardımcı olarak da bu sefer hani kadrolu iş mi denir artık ne denirse Deva'ya da onu teklif ediyor şu an. Daha doğrusu etti. <clears throat> Deva da bunu şimdi telefonda e, takımdaki diğer kişilere, arkadaşlarına falan şu an söylüyor ve herkes çok mutlu. İşte Başar böyle sarılıyor, öpüyor falan Deva'yı anlık bir sevinçle. Ve sonrasında telefonda hani e, öptüğünün sesi <laughs> duyulduğu için <laughs> takımdaki diğer üyeler şu an kuduruyor. Abi takımdakiler çok komikler. Yani Ümit, Ümit gerçekten çok harika. Karadenizlim. Karadenizli bir karakter. Ben de Karadenizliyim ama o kadar komik değilim. Bayıldım. Ümit karakterine bayıldım.
Ya Başar, kalemim nerede? <laughs> Hemen bir yere daha çizelim. <clears throat> Başar uzun bir konuşma yapıyor. Konuşmanın sonunda da şey diyor. Ben senin kalbini görüyordum. Orada gördüklerim de bana yetti. Arkadaşlar Deva diyor ki, o da açtı kendini şöyle bir açtı demişim, açtı. Onca yanlışın, hatanın olmaması gereken şeyin arasında tek doğru sendin Başar. Aferin kız. Go girl. Yürü. <laughs> Çok hoşuma gitti ya. Üf. Ben klişe insanıyım. Bu kadar. Deva'nın babası çok okey bir karakter bu arada. Yani kızı nasıl mutlu olacaksa ona onay veriyor. Yani birazcık şöyle aslında. Hani e, şu an bunlar birlikteydiler ve söylememişlerdi hani birlikte olduklarını. Çünkü babası demişti ki işte hani profesyonelliğini bozma. E, işinizi düzgün yapın. Hani ilişki değil de hani iş. Bence anladınız demek istediğim. Babası bilmiyor. Ama Merve e, işte videolar çekiyor, influencer falan ya. İşte vlog paylaşıyor. E, bunların ikisi de gözüküyorlar tabii vlogda. Babası oradan görüyor. Ve işte şu an mutlu musunuz falan filan diyor. Başar evet diyor. Deva hayır diyor. Benim kızımın mutluluğu daha önemli falan diyor ama hani çok onaylıyorum gibi de konuşmuyor. Bilmiyorum, bir değişik. Ama iyi babası ya. Babası annesi gibi değil. Annesi, Deva'nın annesi çok değişik bir kadın. Bilmiyorum. Çok tuhaf yani. Ama babası gerçekten iyi bir adam. Babasını sevdim. E, şu an iki takım halindeler. Birlikte <clears throat> maç yapıyorlar. İşte takımı ikiye ayırdılar. Bir tarafta işte Deva var, Başar var falan filan. Diğer tarafta Ata falan var. E, iddiada işte karşı taraf istediklerini falan yaptıracaklar. Bu şekilde maç yapacaklar ve çok sevdiğim sahnelerdir bunlar. Hani o kadar spor kurgusu ve o kızın da o sporun içine dahil olması, hani onlarla birlikte e, maç yapması, onlarla oynaması çok güzel. Ya sevdiğim kısımlar yani bunlar. Okuduğumda hoşuma giden kısımlar. E, iddia da şu şekilde. İddiamızı merak ediyor olmalısın. Kaybeden takım kazanan takımı güzel bir otele tatile götürecekti. Tüm masraflar kaybeden takım tarafından karşılanacaktı. Kaybedenler sadece maddi olarak değil, manevi olarak da köle olacaktı. Herkes seçtiği bir kişiye bir hafta boyunca istediğini yaptıracaktı. Kısacası böyle. Ben sadece istediklerini yaptıracak kısmı söylemiştim. Bir de böyle bir tatil kısmı da var yani. Onu da belirtmek istedim.
Arkadaşlar bu arada Başar gerçekten çok harika bir erkekti. Çok harikaydı gerçekten. Arkadaşlarım, bu seriyle vedalaşmanın vakti geldi. Çünkü ikinci kitabını da bitirmiş bulunmaktayım. Bu şekilde postitlediğim kısımlar oldu. Gerçekten çok tatlı bir kitaptı. Çok eğlendim okurken. Saat biraz geç oldu. O yüzden kısık sesli konuşuyorum. Umarım duyuyorsunuzdur. O kadar güzeldi ki, o kadar tatlıydı ki bayıldım. Yani hele Ümit karakteri hayatımda bu kadar bu kadar böyle komik bir karakter okumamıştım yani. Her şey bir şeye <laughs> bağlıyor. Yine yani yaşlarına göre davranmıyorlar. Bunu yüz kere söylemişimdir ama çok güzeldi. Yaşlarına falan bir süre sonra takılmamaya başladım. Dedim ki boş ver, liseli gibi düşün falan dedim yani. Ee, içinde asla yetişkin içerik bulunmuyor. Sanırım yoktu küfür. Yani varsa da çok azdır. İşte full erkek muhabbeti var. Güzeldi yani. Ben çok beğendim. Umarım siz de bu videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı, istediğiniz maratonlar varsa yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.